Babama Şahika'nın çalıştığı yeri neden söyledin hala?
Ah sorma kızım. E, Macit'ten iş yerinden bahsederken söyleyiverdim. Ay olan oldu. Boş ver sen şimdi bunu. Baban kabul etti. Evlenmenizi onaylıyor. Neriman, baban evlenmenizi kabul etti, onayladı diyorum kızım. Ay sevineceğin yerde kahırdan ölüyor gibi duruyorsun. Ne oldu kızım? Başka bir derdin mi var?
Macit'le her şey bitti hala.
Ne? Bitti. Nasıl bitti?
Macit başkasıyla nişanlandı.
Ay ne diyorsun kızım?
İşte bitti diyorum hala. Seni seviyorum, evleneceğim diyen adam gitti başkasıyla evlenecek işte.
Ah, ay mahvolduk Neriman. Ay kızım. Ah, Neriman. Ay babana ne diyeceğiz?
İşte eğer babam o şirkete giderse başka şeyler de öğrenecek. Macit'in babasıyla Pelin'in babası dayım iş ortağı. Of Allah'ım, kendimi mi düşüneyim, babamı mı düşüneyim? Vallahi ben ne yapacağımı bilemiyorum artık.
Bitti. E, ama gözümün içine bakarak seviyorum dedi, ciddiyim dedi. Ay evleneceğim dedi. Ah kızım benim. Bitti yani.